Saniye Hanım.
Niye kaçmıyorsun Moskova?
Efendim?
Oğlum pek hevesli. Köyünü, evini, ailesini gözünü kırpmadan ardında bırakacak.
Saniye Hanım.
Senin uğruna gurbete gidecek. Sen niye gitmiyorsun? İşine gelmeyen nedir?
İşime gelmiyor. Çünkü kaçarak yaşamak istemiyorum. İşime gelmiyor. Çünkü oğlum her an annesi yakalanır korkusuyla büyüsün istemiyorum. İşime gelmiyor. Çünkü siz her ne kadar istemeseniz de bu ev benim yuvam diyebileceğim ilk ve tek ev. Benim abim öldü. Ben burada üç tane abi buldum. Bir tane abla buldum. Annemi hatırlamıyorum. Ben doğarken ölmüş. Biliyorum. Siz beni hiçbir zaman evladınız olarak görmeyeceksiniz. Yiğit'e torunum demeyeceksiniz. Ama siz bizi korudunuz. Bize değilse bile köylüye, sosyal hizmetlere bir aileymişiz gibi davrandınız. Kaleli konağı bize kale oldu. O yüzden bu kaleyi korumak istiyorum. Tahir gitmesin. Kaleliler eksilmesin istiyorum. Bu yuvaya hasret acısı girmesin istiyorum. Ben öksüzüm. Tahir öksüz kalmasın istiyorum. Ben evlat hasreti çekiyorum. Siz evlat hasreti çekmeyin istiyorum.
Haydi. Gel orucunu aç. Acıkmışsındır.